Hoş geldiniz. Merhabalar. Hoş geldiniz.
Karşı bakanımız.
Hoş geldiniz.
Başkanım merhabalar.
Hoş geldiniz.
Onlar daha yeni gidecekler. Bizim de şey yaptığımızda.
Eyvallah.
Ve başkanım inan bakın. E, Ser Basın ve yönetim kurulu adına şundan biz televizyona çıktığında hangi hizmeti yapınca ya iyi ki demişiz başkanımıza diyoruz ya.
Diyorum. Az kaldı. Eyvallah.
Yani yüzümüzü kara çıkartmadı.
<laughs> Allah razı olsun. Sağ olun.
Hizmetlerden çok memnunuz başkanım. Ee, inşallah iyi olur.
İnşallah.
Elimizden ne gelirse Ankara'ya kadar da yürürüz buradan net söylüyorum.
Eyvallah. Eyvallah. Eksik olmayın.
Biz öyle kadir şinasızdır başkanım.
Ya bu o kadar kıymetli ki benim için. Çok naziksiniz.
Evet.
Çok sağ olun.
Sağ olun başkanım.
Bu beş sene hakikaten çok şey geçti. Çok yoğun geçti.
Çok çok.
Çok daha iyisini de yapacak birçok deneyim de edindik. Daha fazlasını da yapacak birçok şey öğrendik.
Tabii başkanım. Evet. İnşallah.
Bulduk Sayın Başkanım.
Merhabalar. Hoş geldiniz. Buyurun lütfen. Merhabalar. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Merhabalar.
Önümüzdeki dönem tekrar sizi belediye başkanı görmek istiyoruz.
Evet. Tamam abi, sağ olun.
Anahtarı yenilerken anahtarlık da bizden olsun dedim.
Eksik olma, sağ olun. <laughs> Eyvallah. Çok naziksiniz. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Evet.